bir Ekim Salı.
İlçemizde neler oluyor hep beraber dinleyelim, izleyelim.
İlçe genelindeki okulların kantinlerini ve okul çevresinde gıda satışı yapan işletmeleri denetleyen Pendik zabıta ekipleri mevzuat hükümlerine uymayan işletmelere cezai işlem uyguladı.
Nurgül Kaya ve Türker Eraydın çifti geçtiğimiz pazar günü hayatlarını birleştirdiler. Bu düğündeki takı töreninde Türkiye'de örnek olabilecek bir olay gerçekleşti. Gazeteci yazar Metin Yazıcı damat ve geline birer imzalı kitaplarından takdim etti.
Başkanlığını Erdi Ceylan'ın yürüttüğü Büyük Birlik Partisi Pendik Teşkilatı geçtiğimiz hafta sonu Duduzar tesislerinde mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi.
Gazeteci yazar Metin Yazıcı sahil etkinlik alanında düzenlenen Pendik Kitap Fuarı'nda dün akşam insan ve yaşama dair bir söyleşi gerçekleştirdi. Söyleşi ve imza etkinliği yoğun ilgi gördü. İddiaya göre Pendik Kavakpınar Mahallesi'nde bilinmeyen bir nedenden dolayı market çalışanları kasa kasa patatesi çöpe döktü. Bu görüntü vatandaşların dikkatini çekti.
Şehrin Şairleri Şiir Grubu Pendik Sahil Meydanı'nda düzenlenen kitap fuarında iki Ekim Çarşamba akşamı yani yarın saat beş buçukta bir şiir dinletisi verecek. Türk ve dünya şairlerinin seçkin şiirlerinin yer alacağı etkinliğe tüm Pendikliler davetlidir.
Örnek olarak bir şiir verecek olursak Atilla İlhan der ki, gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim.
Bir sevdiğim vardı duyardım.
Bir sevdiğin vardı, duyardım.
Çöp gibi bir oğlan.
İpince, hayırsızın tekiydi fikrimce. Ne vakit öldüreceğimden korkardım,
Ne vakit karşımda görsem felaketim olurdu, ağlardım.
ağlardım.
Ekim ayının hepimize sağlık ve mutluluk getirmesini diliyoruz.
Haberlerimizin detayları için Pendik Gazetesi web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.